Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine sıra dışı bir video çekeceğiz. Yine sizle beraber önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Aslında bu videom daha çok borsaya yeni başlayan arkadaşlarımız için. Onlar çok soruyorlar. Mesela hangi hisseyi almalıyız? Hangi hisseyi almamalıyız? İşte hocam neye dikkat etmeliyiz? Ben size burada belki inanmayacaksınız ama 10 dakikada temel analizi anlatacağım. Evet, gözle inanamadınız belki. 10 dakikada temel analiz nasıl yapılır? Abi 10 dakikada temel analiz olur mu ya? Öyle bir şey mi var? Ya tabii ki olmaz. Şöyle olmaz. Mesela ben bir hisseyi aldığım zaman, ya alacağım zaman daha doğrusu, gelirim. Mesela bugün size Art Grup Bilişim üzerinden gideceğiz. Art Grup. Çok sevdiğim bir yazılım firmasıdır. Geliyorsun mesela burada işte yatırımcı sunumlarını okurum. Çok değerlidir yatırımcı sunumları. Sonra finansal tabloları okurum. Yatırımcı sunumları niye okurum? Bu adamların yatırımlarını, geçmiş dönemden gelen başarılarını, yaptıklarını, yeni planlarını, Ar-Ge'lerini, yatırımlarını, her şeylerini yatırımcı sunumlarında bulursunuz. Çok da güzel slide şeklinde böyle hazırlamışlardır. Onun dışında bağımsız denetim raporlarını okurum tabii ki. Mesela 31 Aralık 2020 bu son çıkan işte son çeyrek ya daha doğrusu son senenin raporudur. Finansal raporudur. Burada işte karını, zararını falan filan anlatır. Ama ben sizi buna sokmayacağım. Hani buralara götürmeyeceğim. Daha kolay bir şekilde anlatacağım. Ben tabii kendim yaparken hani bunları yatırımcı sunumları 100 sayfa diyelim. Bağımsız denetim raporu 200-250 sayfa. Onun dışında faaliyet raporları var. Onları da açıyorum, okuyorum falan filan. Yani neredeyse bir hisseyi incelerken 400, 500, 600 sayfa yazı okuyorum. Evet, maalesef okumak zorundayız. Bunun dışında tabii bu da yetmiyor. Bir de sektörel karşılaştırmalar yapman gerekiyor. Yani bilişim sektörü mesela Art Bilişim, Art Yazılım bir yazılım şirketi olduğu için diğer şirketlerle de kıyaslıyorsun ve bilişim sektörel raporlarını okuyorsun. İşte bilişim sektöründe işler nasıl gidiyor, dünya nereye kayıyor, en çok gelir ne tarafta, ne yapıyorlar. Bunu tabii ki bütün hisselere pay edebilirsiniz arkadaşlar. Otomobil de aynı. Beyaz eşya da aynı. Mesela diyelim Arçelik'i mi alacaksın, Vestel'i mi alacaksın? Gidersin Beyaz Eşyacılar Derneği'nin raporlarını okursun. Türkiye'nin beyaz eşyada nerede olduğuna bakarsın. Üretici konumunda mı? Ne kadar ihracat yapıyor? Ne durumda? Sonra Vestel'le Arçelik'i alırsın, birbirine kıyaslarsın vesaire kendi içerisinde de. Bağımsız denetim raporlarını da yine geçmişe doğru okuyabilirsin. Ama biz size çok fazla uzatmadan nasıl yapılacağını anlatacağız. Şimdi arkadaşlar iş yatırımı sayfasına girdiniz. En beğendiğim analiz sayfası burası. Art yazılımı açtınız burada. Art YZ diye geçer. Buradan açacaksınız, mali tablolar kısmına geleceksiniz. En önemli kısım orası arkadaşlar. Mali tablolar kısmı. Mali tablolar kısmında aslında mali tablolar kısmından önce size şunu göstereyim. Özet kısmında FK ve PD, DD'ye bakarız öncelikle. Hani ona bir bakın, uçup kaçmış mı? Bu çok önemli. Mesela burada nerede bu FK, PD?
Ha şurada. Mesela şu şirketin FK'sı 20. Biliyorsunuz Türkiye'de ortalama FK'lar yani fiyat kazanç oranı 5-15 arasındadır. Fiyat kazançta hani o öz kaynağa göre ne kadar kar elde ettiğini falan filan. Yani şirketin karına göre bakarsın. Piyasa değeri bölü kar gibi bir şey olması lazım. Evet, piyasa değeri bölü kar. Sonra piyasa değeri defter değeri de bütün borçlar çıkardıktan sonra işte öz sermayesi ve dolaşımdaki lot sayısı falan filan bir şekilde onun bir formülü var. Ama bunu sizin hesaplamanıza gerek yok. Zaten hesaplamışlar. Türkiye'de piyasa değeri defter değeri de 1'in altındaysa ucuzdur. Ama şimdi burası PDDD 7-9 ya, biz buna pahalı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Düz mantık bakamayız. Çünkü sektör içerisindeki PDTDD'ye bakmamız lazım. Mesela yazılım sektöründeki ortalamalar, birazdan onu da göstereceğim. Piyasa değeri defter değerine bakarız. Orada da ortalama 10 ise 8, 10, 12 arasında gidip geliyorsa o zaman bu hani sektörel bazda pahalı diyemeyiz. Bu sektöre göre ucuz bile denilebilir. Ona bakmak gerekiyor ya da ederindedir diyebiliriz. Şimdi önce buna bakıyoruz. Evet, bir sıkıntı görmüyoruz. Güzel, incelenmeye değer. Ondan sonra mali tablolara geliyoruz arkadaş. Mali tablolarda sizin dikkat edeceğiniz ben burada kaç tane? 7, 8, hatta 7, 6, 7. Evet, 7 tane arkadaşlar. Mali tablolarda 7 tane dikkat edeceğimiz, bakacağımız yer var. Birincisi arkadaşlar dönen varlıklar. En başta zaten yer alır. Bakın mesela Art Yazılımı şirketinin 2020 birinci çeyrekten 2020 son çeyreğe kadar dönen varlıklarını görüyorsunuz. 60, 86, 87, 94 sürekli dönen varlıklarını yukarı çıkarıyor. Dönen varlıklar nedir? Kolayca bir seneden önce kolayca paraya çevrilebilen varlıklardır. Bunu açıklamak istemiyorum. Hani bunlar için sonradan ayrı bir video çekeceğim. Dönen varlıkları hızla artmış. Çok güzel. Sonra burada dönen varlıkların altında nakit ve nakit benzerleri ya da finansal varlıklara bakacağız. Nakit çok önemli. Eğer bir şirket nakit üretemiyorsa, borçları da artıyorsa bir süre sonra bu borçları çeviremez, nakit üretemez. Gitgide dönenlerinden yemeye başlar. Borçlarını çeviremeyecek seviyeye geldiği için karları erir ve hızla aşağı doğru gider. O yüzden bir şirketin en önemli özelliklerinden biri nakit benzeri ürünlerdir. Sonra nakit yoksa finansal yatırımlara da bakabilirsiniz. Mesela bu adamlar bu paralarını kasada tutmak yerine bankada tutabilirler ya da bir hisse alabilirler. Finansal yatırım da yapabilirler. Ondan sonra duran varlıklara bakacaksınız arkadaşlar. Duran varlıklar bakın görüyorsunuz 67, 78, 83, 99 çok güzel yükselmiş sürekli. Ondan sonra kısa borçlara bakacaksınız arkadaşlar. Toplam varlıklarını da görüyorsunuz. Kısa borçlar görüyorsunuz 15 milyar. Kısa borçlarını ne yapacaksınız? Dönenlerle karşılayacaksınız. Bunun döneni kaçtı? Dönem varlıkları 94'te, kısa varlıkları 15'te. Oho, hayli hayli ödeyebiliyor. Yani bu döner kısa borçları ödeyebilir mi? Ondan sonra uzun vadeli borçlara bakacaksınız arkadaşlar. Uzun vadeli borçlar nerede? 5300. Çok ucuz, çok düşük. Yok denecek kadar az. Ne yapacağız? Uzun borçları da duran varlıklarla karşılaştıracağız.
Peki duran varlıklar nerede? 99. Oho, hayli hayli. Yani duran varlıkları uzun borçlarını karşılamaya yetiyor mu? Sonra arkadaşlar öz kaynaklara geleceğiz. Bizim bu hesap kitaptan sonra öz kaynakları görüyorsunuz. 116, 128, 136, 173. Doğru şirketler, güçlü şirketler her sene karlarını arttırırlar. Her sene öz kaynaklarını arttırırlar. İyi gitmeyen bir şirketin öz kaynakları artmaz. İyi gitmeyen şirketin öz kaynakları sabit durabilir. Bu da bizim için iyi bir şey değildir. Ondan sonra dönem net karına bakacaksın. Bakın dönem net karı 6, 18, 20, 28, 65 milyon TL, muhteşem. Yani net karını hızla müthiş bir şekilde katlaya katlaya gitmiş. Sonra bunu sermaye ile karşılaştıracağız. Yani bu adam kasasına ne kadar sermaye koymuş, ne kadar kar elde etmiş. 23 milyoncuk gibi bir sermaye koymuş ama o 23 milyoncukla 65 milyon, yani sermayesinin 3 katı kadar kar elde etmiş. Muhteşem gidiyor işler. Evet, yani o zaman bu şirketi beğeniyor muyuz? Tabii ki beğeniyoruz. Çünkü borçlarını, kısa borçlarını ödeyebiliyor, uzun borçlarını ödeyebiliyor, karını sürekli arttırıyor, öz kaynakları sürekli artıyor. Harika gidiyor. FK'sı ve piyasa değeri, defter değeri ve diğer sektörel karşılaşmalarında başka bir yerden bakacağız. Onun dışında da marjlara vesaire bakacağız. Evet, şimdi gelelim, sizde Investing var arkadaşlar. Investing hepimiz biliyoruz. Yorumları falan okuyoruz. Investing'de art yazılım yazıyoruz. Art yazılım yazdıktan sonra, hadi sizin için yeniden yazayım. Art yazılım. Art yazılım yazıyoruz. Art yazılım yazdıktan sonra da orada finansallar var arkadaşlar. Finansallar kısmında oranlar kısmı var. İşte burası bizim için çok önemli. Oransala girdiğimiz zaman bakıyor neyle karşılaştıracağız arkadaşlar? FK'ya bakacağız. Sektör FK'sına. Faaliyet marjına bakacağız. Net kar marjına bakacağız. Öz kaynak karına bakacağız. Carisine bakacağız. Likiditeye bakacağız. Durumu nedir? Öylece karşılaşacağız. Bakın FK'sı sektörün 30 iken bunun sadece 18. Bu kadar manyak gibi kar elde etmesine rağmen. Ondan sonra faaliyet marjına bakalım. Fiyat satışları da görüyorsunuz. Sektörün üzerinde. Aşağı inelim. Faaliyet kar marjı 32 iken sektörün bunun 53. Faaliyet marjı da esas faaliyet kar marjıdır. Yani bir şirketin esas olarak yaptığı işlerden elde ettiği kardır. Ondan sonra net karjına bakacağız. Tabii ki net kar marjı sektörün 32 iken bunun 52. Muhteşem. Ondan sonra öz kaynak karına bakacağız. Evet, öz kaynak karı nerede? Öz kaynak getirisi sektörün 40 iken bunun %53. Yine sektörün çok çok üstünde. Onun dışında cari ve cariye bakacağız. Cari oran 2.25 iken bu 6.17. Yani kısa borçların döndürme hızı. Zaten buna baktık. Sektörün çok çok üzerinde. Likit de 1 olması yetiyor ama bunun 5.94. Sektörün 2.25 iken yani kasadaki para. Borçlar çıktıktan sonra kasadaki para. O zaman arkadaşlar aktif devir hızına, stok devir hızına falan da bakabilirsiniz. Zaten buradan görüyorsunuz öz kaynak getirisini %53, aktif getirisi var. Yatırım getirisi var. Yatırımları da çok iyi gidiyor. Sonra burada karlılıkları görüyorsunuz. Brüt kar marjı biraz düşmüş ama yine de sektörün üstünde. Hem İş yatırımdan hem Investing'den baktık. Bu dediklerimi bütün hisselere uygulayabilirsiniz. Dediğimiz kriterleri karşılıyorsa o hisse alınmaya değerdir. Bundan sonra ne yapmak gerekir? Bundan sonra tabii ki düşüşleri görmek gerekir. Zirveden bir hisse alınmaz. Mal ucuzken alınır. Ne diyor Warren Buffett? Ben malı ucuzken almayı severim diyor. Ucuzken, yani pahalıyken neden alsın? Çünkü ticarette böyledir. Alırken kazanırsınız. Şirkete baktınız. İş Bankası'ndan karşılaştırdınız. İş Bankası'ndan mali tabloları incelediniz, beğendiniz. Sonra geldiniz, Investing'den de tekrar incelediniz, baktınız, oranları da sektörel olarak karşılaştırdınız, iyi durumda olduğunu gördünüz. O zaman detaylı olarak araştırmak istiyorsanız tabii ki dediğim gibi buraya gelirsiniz, yatırımcı sunumunu açarsınız, yatırımcı sunumunu izlersiniz. Denetim raporuna da bakabilirsiniz ama bence gerek yok, çok zamanınız yoksa. Burada mesela son çeyrek yatırımcı sunumunu açarsınız abi, burada 10 numara bir şekilde ne yapıyor? Şirket size yaptığı işleri anlatıyor. Bakın burada işte İngilizcesi de var. EBITDA'ları, performansları, gidişleri, ondan sonra kapasite artışlarını, karlarını, sektör içerisindeki yerini, 2011'den beridir yaptığı yerleri, finansal tabloları, durumunu vesaire vesaire hepsini size anlatıyor. Tabi bu İngilizcesi, Türkçesi de vardır. Dediğim gibi eğer bu kriterleri sağlayan bir şirketi bulursanız o şirket alınmaya değerdir. O şirket alınır ama ne zaman alınır? Dediğim gibi tavandayken alınmaz. Düşüşleri beklemek gerekir. Tabi bir de muhakkak onun tablosuna da bakmak lazım. Mesela burada yine İş Bankası sayfasına gelirsiniz. Buna yıllık olarak bakarsanız şirketi çok beğendiniz ama şirket gelmiş 62 liraya. Yani artık fiyatlanmış. Ha, fiyatlanmasa daha iyi. Ha siz derseniz ki ben yine de bunu alacağım. Dediğim gibi o zaman düşüşleri bekleyin. 60 liradan değil de bu 50 liradan yakaladınız mı alırsınız. Şirket karını arttırırsa, şirket bu şekilde iyi gitmeye devam ederse zaten işler yolundadır. Zaten şirket piyasa ona ederi olan fiyatı verir. Şirket fiyatını katlamaya devam eder. Yine dediğim gibi eğer fiyatlanmadıysa zaten çok daha iyidir. Fiyatlanmadan alırsanız, yakalarsanız bu sizin için çok daha iyi olur. Bizim bir videomuz var biliyorsunuz, potansiyel hisseler. Onların insanı zengin edeceğinden bahsetmiştik. İşte o fiyatlanmamış hisseler. Bugün size işte 10 dakikada temel analizi anlatmak istedik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bütün arkadaşlarınıza bu videoyu yayın. 10 dakikada kısa bir süre içerisinde bir hisseyi alır mısınız, almaz mısınız? Hemen bakabilirsiniz. Saatlerce video izlemenize gerek yok. Kanalımızı takip edin, abone olun ve lütfen bildirimleri açın, parçalayın o beğeni butonunu. Hoşçakalın.